Merhaba, hoş geldiniz. Bugün cheesecake yapalım. Tatlımızın tabanını oluşturmak için rondomuza petibör alalım. Evet, petibörlerimizi ekledik. Rondomuzu başlatalım. Gerektiği kadar petibörümüzü ufalttık. Şimdi borcama alalım. Şimdi eritmiş olduğumuz tereyağı petibörümüzün üstüne ilave edelim. Şimdi karıştıralım. Evet, kaşıkla yapabileceğimiz düzeltmeyi yaptık. Şimdi su bardağı yardımıyla bastırarak cheesecake'imizin zeminini oluşturalım. Cheesecake'in tabanını oluşturduk. Şimdi kremasına geçelim. Evet, karıştırma kabımıza 400 gram labne ekledim. Şimdi çırpalım. Bir adet yumurta ilave ediyorum. Şimdi ikinci yumurtamızı ilave ediyoruz. Evet, yeterince karıştıktan sonra bir su bardağı kadar şeker ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı kadar un ilave ediyorum. Bir paket şeker vanilin. İyice karıştırdık. Homojen bir kıvama getirdik. İki ayrı tabağımızı birbiriyle buluşturalım. Tatlımızı hazırladım. Şimdi 40-45 dakika 160 derecede fırınlayacağım. Evet, cheesecake'i fırından çıkarttım. Soğumasını bekliyorum. Soğumasını beklerken de limonlu sosu yapalım. İlk önce 2 tane limonun suyunu sıktım. Yaklaşık bir su bardağı kadar su elde ettim. Bunu ekledim. 4 kaşık toz şeker ekliyorum. 1,5 yemek kaşığı kadar da nişasta ekliyorum. Şimdi bunları karıştıralım. Sosumuza renk kazandırmak için bir çay kaşığı kadar zerdeçal ilave ediyorum. Yarım su bardağından az su ilave ediyorum. Sosumuzu hazırladık. Şimdi cheesecake'imizin üstüne ilave edelim. Evet, cheesecake'imizin sosunu da ilave ettik. Şimdi 6 saat buzdolabında bekletelim. Tatlımızı yaklaşık 4 saatte çıkarttık. Dileyen 6 saatte çıkartırsa daha lezzeti oturmuş bir tatlı elde edebilir. Sunuma geçelim. Tabağımızı alalım.
Cheesecake'imi tabağıma aldım. Yiyenlere afiyet olsun.